İyi akşamlar dostlar, iyi akşamlar. Şans yolculuğumun en güzel, en değerli yoldaşları.
Cosmic riches.
Dostlarım bugün yine geldik, prensesin kapılarını çaldık. Tezcan'ın mabedine, Tezcan'ın evine hepiniz hoş geldiniz arkadaşlarım.
So bright.
Neredeyiz? Tabii ki Starlight Princess bin'deyiz dostlarım. Çok böyle ufak diye tabir edeceğimiz iki bin T L'lik bir kasalı, kasayla açılış yapmak istedim bu akşam dostlar. Gün içinde kendim zaten birkaç kere attım. Güzel de kazançlar elde ettim derken oyunu alacak mısın? Almadı dostlar bizi. Olsun. Tekrardan bir şöyle farmlayalım abi on betten. Ee, geldim. Aslında gün içindeki kazançlarımda bir e, içerik hazırlayabilseydik on numara oldu arkadaşlar. Müsait değilim açıkçası çok fazla. Bugün de bir bakalım, bu akşam da iki binden bir açılış yapalım dedim. Ufak kasamızı ne kadar katlayacak? Daha doğrusu katlayacak mı? Bizi mezara mı gömecek? Artık o da prensesin ruh haline kalmış bir şey dostlar. Yani koskoca Tezcan geldi. Süper Mario oldu. Seni kurtarıyoruz burada prensesçiğim düşmanların elinden. Hadi sen de bize bir destek at bakalım. Al bizi oyna be yavrum be. Ah be, üç scatter kaçtı orada dostlarım ya. Dördüncüyü niye vermiyorsun yavrum? Ekranda şöyle senle beraber beş tane prenses görsek senin gibi egoist manyak bir insan için iyi olmaz mı ya? <laughs> Bak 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 neler, şunları oyundayken yapmaz bak, yemin ediyorum yapmaz. Dostlar zaten kasa ufak ya, çıtırdan alımlarımızı yapacağız tabii ki de. Şöyle yüz satın alımı yapalım ufak ufak, olmazsa beğenmezse Prenses Hazretleri <laughs> değiştiririz artık alımımızı.
Free spin.
Ama çok da bence ilk başlarda ahım şahım yatırımlara gerek yok abi.
Let's go. Stars.
Çünkü Starlight Princess bin'deyiz.
Stars.
İndirirse güzel çarpanlarla kombaları güzel para verecektir bize.
Lightspeed.
Kalpleri götür oradan aşkım. Ya buradan aşkım diyoruz, bu bize küfür ediyor, yemin ediyorum ya. Kenarda beş çarpanımız var.
Comet Blast.
on spinimiz devam ediyor dostlar.
Star Kiss.
Bakalım katlayabilecek miyiz? yirmi çarpanı kaçırma. Canımın içi kaçırma.
Star Power. Magnificent.
Çok şey kaçırıyorsun yavrum ya. Neyse sekize sekiziz. sekiz çarpan sekiz spin.
Star Kiss.
Hadi bakalım. Yavrum hadi, daha bizi kasamıza geri getiremiyorsun ya. Ne yapıyorsun? Taşıyamıyor musun çarpanları? Gelip yardım edelim yani.
So bright.
Orada hanım başına da taşıyamaman normal. Gelip yardım edelim. Şuraya bir on çarpan, yüz çarpan, bin çarpan ateşle bize.
Stardust Magic.
Lan hadi lan, son spinler lan.
Star Power.
Ah seni vicdansız kralın kızı seni.
Star Power.
Seni vicdansız kralın kızı.
Congratulations.
Yok ya abi, doymuyor. Yani kız şatolarda büyümüş. Bizim yüz liramıza mı gözü kalacak? Belki iki yüze kalır lan. Dur bak. <laughs> Ufaktan arttıralım dostlar. Belki iki yüze tamah eder. Ne yapalım yani, bilemedim. <laughs> Ay ay.
Let's go.
Sizler nasılsınız arkadaşlar bu arada? Sizin gününüz inşallah benden daha da uğurlu <laughs> geçmiştir diyeyim. Varsa böyle yeni oynadığınız güzel oyunlar, onları da yorumlara bekliyorum arkadaşlarım. Alt çarpanı koyduk biz bu arada ilk döngüde. Kenara.
Kendi yorumda da arkadaşlar aşağıda Telegram kanalıma ulaşabilirsiniz.
Comet Blast.
Orada da gayet güzel muhabbetlerimiz, dost, sohbetlerimiz devam ediyor Tezcan'ın mabedinde.
Celestial Bliss.
Yalnız prenses böyle giderse kanalımı kapatır gider, giderim buralarda <laughs> dostlar, haberiniz olsun.
So bright.
Ah be yavrum, güzel sayfa temizledim. Düşür oraya yüksek bir çarpan.
Glorious.
Ağzımızı açıyoruz. Maşallah dediğimiz iki saniye yaşamıyor ya. Delireceğim şimdi. iki yüzlük oyuna girdik dostlar. iki yüzü bize geri verdi ama esas kasamızdan da yedi yüzü sildi süpürdü. Makyaj malzemesine gitti herhalde hatun, anlamadım.
Lightspeed.
Ah be yavrum, hadi sekiz çarpanı boş harcama artık. Harcama şu çarpanları boşalan. İhlalleri götürür müsün orada?
So bright.
Teşekkür ederim aşkım. Ama bir yüksek çarpan bekliyorum senden. Bak bir şov bekliyorum bu akşam. Ya beni evime gelen, mabedime gelen dostlarıma mahcup etme.
Comet Blast.
Dostlar bu arada çay, kahve, meşrubat ikramdır efendim. Mutfaktan alabilirsiniz. Aramızda <laughs> yabancı yok dostlar.
Star Kiss.
on üç çarpanla. Aa sekiz çarpan indi. Çok güzel lan. Devam.
Divine.
Devam be yavrum. seksen kuruşu neyle çarparsan çarp zaten para yapmıyor ki. Ya yavrum ya. Gösterip edeceğim.
Congratulations.
Şimdi bir şey diyeceğim, olmayacak ya. Dostlar. Prenses doymuyor. O yüzden kasamızın yarısıyla alıyorum abi. Tezcan dur demeyin bana, durmuyorum abi. Küçük kasa başka türlü katlanmayacak gibi geliyor Prenses binde.
Free spin.
Bakalım.
Let's go.
Let's go canım, evet bence de let's go artık, hadi.
To the stars.
Yavrum. Hadi artık.
Cosmic riches.
Bak nazı bırak, çok naz niyaz yaptım bu akşam ama fazla naz aşık usandır, haberin olsun.
Star power.
Bana prenses mi yok? Yok abi bu arada. <laughs> Yok yani, sana muhtacız, yapma etme eyleme, gözünü sevdiğimin hatun, hadi.
To the stars.
Vazgeç şu yiyici tayfandan hadi yavrum.
Star power.
Bir törnüstan yap artık. Köşeyi döndür bizi artık yavrum hadi.
Star power.
Çok uzattım bu akşam gerçekten, bak kombolar yapıyorsun, çarpan az veriyorsun, çarpan veriyorsun, combo indirmiyorsun.
Stardust magic.
Ay ay.
Divine.
Altı çarpan ne yavrum? üç dört tane spin kaldı şunun şurasında.
Stardust magic.
Hadi. Hiçbir şey patlamazsın ki orada.
Nice.
Çok bariz belli zaten. İki tane hilal koymuş, iki tane kalp koymuş oraya.
Comet blast.
E beş çarpan, sekiz çarpan. Yavrum sen kalp krizi mi geçireceksin bize?
Cosmic riches.
Ne yapacaksın ya? Ulan şurada çıtırdan bir günlük ufak yani sağ bir kazanç yapalım dedik.
Congratulations.
Lan o parayı yedin lan. Al al ya al. Bak ya Herro'ya Merro taktiğine geçtim. Tamam prenses. Çok ciddiyim, bu kadar insan şahit. Bak bir daha şöyle en azından birkaç hafta suratına bakmam senin. Ya adam akıllı benim kasayı katlıyorsun şimdi, tamam mı?
Let's go.
Ya da birkaç hafta konuşmuyoruz. Gidiyorum başka prenseslere. Aha da bak burada tüm millet beni duydu. Yeter artık.
Celestial bliss.
Dostlar artık tehdide geçeceğim. Yapacak bir şey yok. Sanki bak işe yarıyor <laughs> gibi bir yandan. Prensesim sen de beni mi seviyorsun? Gitmemi istemiyor musun? Nedir anlayamadım ben bu amacını. Hiç ses çıkarmayalım dostlar. Bugün iltifattan anlamıyor, hakaretten anlıyor. O yüzden bu kanaldan devam mı etsem diye düşünüyorum dostlarım.
Celestial bliss.
Çok güzel kombaladı.
Sweet.
Şimdiden on çarpanımız var. Hala on iki spinimiz kaldı dostlar.
Cosmic Riches.
Hadi yavrum. Pardon, iltifat yoktu. <laughs> Pardon, iltifat yoktu. Şımarıyordu. Bak şımarıyor işte ya. Tezcan bir şu ağzını tut Tezcan ya.
So bright.
Şımarma kızım ya.
Lightspeed.
Ne şımarın? Senin neren zaten güzel ki ben anlamadım. Yıldız Tilbe gibi abidik gubidik giymiş gelmişsin karşıma. Çorabının başka birisi başka diğeri başka. Allah seni kahretmesin. Hakaret edince veriyorlar. Çok enteresan.
Celestial Bliss.
<laughs> Çok güzel, on bir çarpan on dörtte kenarda var. Lan devam lan lan devam ya. Bir kere bir çarpanla bir komboyu bir kere tek bırakma kızım ya. Bak yirmi beş çarpan var ya. yirmi beş çarpan var. Aç şuraya güzel kombolarını.
Star Power.
Çarpanlı çarpanlı at. Sen var ya canımsın, vazgeçtim hakaretten ya. Sen var ya kızıl saçlı yarim benim ya. Yine geldiğimiz noktada geri çıkaracak gibi otuz iki çarpanı son beş spinde boş harcamazsın diye düşünüyorum.
Star Kiss.
Canımsın ya, canımsın. Senin babana kurban be, kral babana kurban senin. Dostlar bir şey diyeceğim. Biriken kasamız bu arada otuz yedi çarpan oldu.
Stardust Magic.
Bizi tekrar kasamıza geri attı. Artık katlayacağı zamana geldik arkadaşlar. Şimdi show must go on. Hadi prensesim, utandırma beni. Misafirlerime rezil etme beni. Ya, ya oğlum bir premium ver, bir bir şey ver. Gözünü seveyim artık, yeter yeter. Ya da uzat lan. Uzatmana razıyım lan. Vallahi uzatırsan on numara beş yüz olur kırk çarpan varken.
Star Kiss.
Hadi prensesim, son iki be. Son iki be prenses, son be. Yapma bunu kızım ya.
Congratulations.
Yani gül gibi kırk çarpan yatarken oradan kasamıza gelmişken geri. Bu yaptığın revan be yavrum be. Şöyle saçma sapan bir alım yapalım. Ya da bir dakika ya, niye alım yapıyorum ki ya? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Şöyle on iki betten yirmi bir çevirelim bakalım dostlar. Ben de o sırada bir su içeyim müsaadenizle. Heyecanlandırdı beni. Ay, bakalım. Hiç ama hiç oyunu alacak sinyalini <laughs> vermiyor şu ana kadar. Tekrar abi ama onluk atalım. Daha fazla atmayalım. Direkt alıma gidelim. Onun devesini kursağında bırakmayalım dostlarım. Güzel çünkü ilerledi en son spinimizde. Çıtırdan bir alım yapacağım, haberiniz olsun. Şöyle yapacağım dostlarım. Kasamızın yarısını almayalım da sekiz yüzlük alalım abi. Hemen dönsün, hemen döndür, hemen döndür. Vaktimiz yok, bize çok acil para lazım. Hadi be prensesim.
Free spins.
Bak söz yarın kendime bir duble ısmarlayacaktım.
Let's go.
Tamam sana da ısmarlayacağım hadi. Koskoca hatunumuzsun yani, ısmarlayacağız tabii ki. Ama birazcık da yani Alman usulü yapalım. Yarısı senden <laughs> yarısı benden olsun hadi.
Celestial Bliss.
Katla kasamızı on beş çarpan on sekiz çarpan hatta on dokuz çarpanı boşa götürme yavrum ya. Ekranda on dokuz çarpan var, boşa attın ya. beş tane de free spin veriyorsun. Onları boşuna veriyorsan yemin ediyorum var ya.
Star Kiss.
O saçlarını keserim senin. Rapunzel gibi şatonunu uzatmışsın onları zaten bacağına kadar maşallah.
Stardust Magic.
Boşa vermemiş o. Oh, yüz çarpan. Senin ben ananı avradını ya.
So bright.
Yavrum ne yapıyorsun sen bu akşam ya? Gözünü seveyim ya. iki binlik kasayı yüz çarpan indiriyorsun. Gerçekten kalp krizi geçireceğim biz, onu da boş indiriyorsun yavrum ya. Heh, patlat şimdi bol bol kombolarını, patlat. Pa- boş boş patlat, tamam mı? Allah'ın cezası seni.
To the stars. Divine.
Çok asabım bozuldu ya. Göz göre göre gitti yüz çarpan oradan ya. Bak ya, beş spin'e girdik.
To the stars.
Hala bir şey yok. Son beş dört spin'deyiz.
Sweet.
Şuraya bak ya. <laughs> İki ile yedi çarpı.
Cosmic riches.
Ya dalga geçiyorsun resmen ya. Resmen dalga geçiyorsun yavrum ya.
Stardust magic.
Ulan sana verdiğim emeklere, bu ilişkiye verdiğim emeklere yazıklar <laughs> olsun ya.
Divine.
Yok böyle bir şey ya. sekiz yüzlük girdik arkadaşlar. Verdiği rakama bakar mısınız ya?
Congratulations.
Lütfen ya. Ya yok ya. Dostlar. Şöyle yapacağım. Yapacağım yapacağım. Ne yapıyorsun Tezcan dediğiniz duyar gibi ama yapıyorum abi. Çok pis ayar oldum. O yüz çarpanla hiçbir combo vermedi ya bana.
Free spin.
Beni orada bir ayar etti zaten. Hiç gerek yok abi. Giden de iki bin lira gitsin.
Let's go.
Yapacak bir şey yok.
Celestial bliss.
Her zaman kazanacağız diye bir şey yok dostlarım. Ha buradan bizi döndürse ne hala, döndürmezse kapatıp giderim abi.
Stardust magic.
Alırım başımı giderim efeler gibi hey.
Cosmic riches. Stardust magic.
Ne oldu? Giderim deyince aklın başına mı geldi?
Celestial bliss.
Ha? Veriyorsun çarpanları. Şımarmamak istiyorum arkadaşlar, o yüzden heyecanım içinde saklıyorum.
Sweet.
on üç çarpan birikti şimdiden. Ha bak işte yani. Abi getirmez devamını ya. Göstermelik yani. Buna kral demiş ki kızım göster ama elletme demiş. Sövdürecek şimdi tüm kraliyet ailesini ya. Lan oğlum ne yapıyorsun ya?
To the stars.
Hareketlere bak.
Great. Star power.
Ne? İndirsene demek ki yüz çarpan hadi. Hadi indir yüz çarpan lan. Hadi lan indir lan. İndir sabaha kadar buradayız bak. Hadi.
Divine.
Ha, ne oldu? İndiremedin yine. Seni Allah kahretmesin. Yine aldığımıza geri getirdiniz. Oyundan çıkmaya çalışıyoruz. Ona da izin vermiyorsun. E kar da vermiyorsun.
Congratulations.
Ne yani iki bin geldim oyuna binle mi çıkacağım yani? Öyle mi zannediyorsun? Çıkmayacağım. Yine ettim. Allah anasını satayım. iki binle başladık dostlar. Zaten yani binle çıkmam buradan. Ya hero ya mero yapacağız.
Free spins.
Yapacak bir şey yok. En sevmediğim şey yani. Hani tabii ki alt limitlerde nerede duracağınızı bileceksiniz ama hani olur umarım ki şansınız her zaman yaver gitsin dostlar.
Let's go. Comet blast.
Benim tabii ki de şahsi görüşüm. Herkes bütçesine göre oynasın lütfen. Benim şahsi görüşüm atıyorum beş binlik, on binlik, yirmi, otuz, elli binlik kasalarla başlarsın oyuna. Okey, elli binde bir zaten alt limit koyarsın. Ya dersin ki yani otuza gelince dur Ahmet, dur Ali, dur Mehmet dersin. O ayrı konu. Ama hani iki binlik zaten hani küçük kasayı katlama amaçlı girdiğimiz oyunlarda ya bin lirayla niye çıkayım açıkçası.
Tabi bu kimine göre şey de değişir. Yani üç yüz lirayla girer adam, yüz lirayla niye çıkayım der.
Star Kiss.
Herkesin bütçesi kendisine göredir dostlarım.
Lightspeed.
Ona tabii ki de bir lafımız sözümüz yok. Burada kendi kendine bir aksiyonlar yapıyor burada.
Celestial Bliss. Nice.
iki çarpan üç çarpan iki çarpan üç çarpan. Lan ilkokul bire mi gidiyorsun kızım sen ya? Gözünü seveyim, burada mı sana boşuna mı serenat yapıyoruz iki saattir? Yaşın mı küçük? Öyle bir şeyse bacımızsın kardeşimizsin. Adımızı çıkarma şimdi bizim başka şeylere de. Gözünü seveyim artık yüz çarpanla çarpman lazım ya. Bırak şu ikileri üçleri. Lan şu güneşi bari sil dedim. Sildi ama çarpansız götürme. Gözünü seveyim ya.
Celestial Bliss.
on üç çarpan mı?
Magnificent.
Yine bak yine aldığını geri veriyor ya. Delireceğim ya. Delireceğim. on üç çarpan beş spin kaldı. Hadi. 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 Hadi yavrum hadi. Koy bir çarpan lan. Yüksek bir çarpan at lan şuraya. Vallahi kafayı yedirtecek bize ya.
Congratulations.
Bak geldi yine kasamıza geri getirdi bizi ya. Abi devam. Çok asabım bozuldu. Çok asabım bozuldu. Kuruşu kuruşuna girdim abi. Yapacak bir şey yok. Bir de zil çalıyor bana. Kulağıma kulağıma zil çalıyor.
Free spin.
Sanki kendi vermiş onu bana da. Da aldı iki bin lirayı da eteklerin zil çalıyor etekleri.
Let's go.
O zil eteklerinden geliyor sana. Sen var ya sen. Lan kombo, komboları götürme çarpansız be. Yeter ama ha. Şuraya bak yüz yirmi T L verdi. Hiçbir çarpan yok ya. Bu kadar temizliğe çarpan atmadı.
To the stars.
Ha? Aa iki çarpan ne kadar şaşırdık.
Star Kiss.
Çünkü hep on çarpan elli çarpan verirsin genelde. Çok enteresan. Tık etti beni bu akşam prenses ya. Bak bu kadar temizlik yapıyorsun çok güzel ama iki çarpan nedir be güzelim be.
Comet Blast. Star Power. Nice.
Sesimizi duydu galiba birazcık. Ya var ya yine bize ana paraya getir geri getirecek ya. Niyeti o bak görürsün sekiz yüz lira oldu. Kesin onu geri getirecek. Kenarda on altı çarpan var. Çok sağlam bir çarpan atmazsa yine iki üç atarsa abi en fazla çıkacağımız rakam yine iki bin. E ne anladım ben bu kadar çabadan?
Lightspeed. Cosmic Riches.
Onu da yapmıyor lan bu sefer. <laughs> Küstü, iyice küstü. <laughs> İyice küstürdük kendimize. Bu sefer onu da yapmıyor. Yine bizi binlerde bırakacak vicdansızın kızı ya.
Comet Blast.
Bak koydu yine oraya iki çarpan ya. Vallahi delireceğim. Lan, lan şu mavileri de sil bir çarpan koy. Koy bir güzel bir çarpan oraya artık. Koy lan koy lan bu kadar temizlik yaptın bir çarpan hak etmedik mi be kızım be.
Sweet.
O kalplerin orada ne iş var? O premiumun orada ne iş var acaba? bin lira arttırdık kasamızı. Zar zor yani. Silik zorla bin lira arttırdık ya. Heh, on sekiz çarpan da yazsın kenarda.
Congratulations.
Dostlar şöyle yapacağım. beş yüz beş yüz alımı böleceğim. Hazır ufaktan çıtırdan bir kar elde etmişken. beş yüz diyoruz hani ilk baş bir beş yüz alacağız. Aldık zaten hatta konuşurken.
Eğer burada yüzümüze gülmezse beş yüz daha alırız. En azından kasamızda sabitleriz.
Let's go.
Araya bir farm da atabilirim.
Star power. To the stars.
Gidişata göre değişir. Güzel bir hareket yapması lazım artık. Kasamızı gerçekten şöyle bak beş altılara çıkarsan bütün yaptığım hakaretleri geri alacağım. Senden bütün camianın önünde özür dileyeceğim prenses. Bak sözüm söz hadi. <laughs>
Cosmic riches.
Yavrum bırak şu iki çarpan sevdanı, üç çarpan sevdanı ya. Tüküreceğim senin iki çarpanına da sana da şimdi. Hareketlere bak.
Lightspeed.
Lan.
To the stars.
Bak ya.
Star power.
Bak lan yirmi çarpan lan lan oğlum.
Lightspeed.
Ne yapıyorsun ya?
Star kick. Cosmic riches.
Ha yedi çarpan. Ee, son iki spin kaldı.
Nice.
Ne yapacağım yedi çarpanı ben? beş yüz attık abi. yüz lira bile vermedi ya lan. Ulan beş yüze yüz lira yüzde onunu verdi la bize geri.
Congratulations.
Oo, iyice soyguncu lan bu bugün. <laughs> Bugün iyice soyguncu dostlar. Starlight Princess bine uğramayın abi bugün. Bugün beni izleyenler Starlight Princess bine girmesin abi, boykot ediyoruz hep <laughs> beraber, haberiniz olsun. Çok pis ayar oldum.
Let's go.
Gidin başka oyun oynayın abi bugün. Bugün kumarınızı başka oyunda deneyin arkadaşlarım.
Cosmic riches.
Çok pis ayar oldum bu kızıl saçlı yare. Lan hadi oğlum hadi hadi. Kasamıza kadar indik. Güzel komboladım. Boş götürme şu komboları artık. Bak ya boş boş götürüyor onları ya. Boş boş. Lan.
Cosmic riches.
Lan oğlum çarpan demin alsan iyi de dört çarpan ne? Biraz combo yap bari hadi. Ne götür? Kalpleri buradan anca götürsün, onu da götürmedi. dört ile dördü çarpıyor. Delireceğim şimdi. Haydi mare çikolata çikita çiki çiki çikita.
So bright.
Ya abi kurtulamadık şu iki üç çarpanlardan ya.
Sweet.
O yüz çarpan neydi? Bak hala benim aklım orada arkadaşlar. <laughs> Benim aklım hala yüz çarpanda. Tutuldum oraya. Boş boş geçti o yüz çarpanı.
Comet blast. Congratulations.
Dostlarım ben bu kasayı aldığım rakamda bırakmam abi. O yüzden evet. O yüzden tahmin ettiğiniz şey yapacağım dostlar. Alıyorum abi. Ya tamam bak dört K'yı görelim. Çıkıp gideceğiz hadi. Hadi bak dostlarımın çayları bitti, kahveleri bitti.
Free spin.
Yenilerini koymam lazım hadi.
Let's go.
<laughs> Artık ne bahane uyduracağımı şaşırdım arkadaşlar ben bu altına.
Comet blast.
Yemin ediyorum bak üç çarpan ilk spin'e verdim. Hadi aza kanaat edelim bakalım.
Çarpan istiyorum. Çarpan istiyorum artık oraya. Lan çarpan koy. Çok güzel komboladın. Çarpan koy vicdansız.
Lightspeed.
Bak nereye gitti koydu çarpanı.
To the stars.
O da iki çarpan yine hiç vazgeçmiyor iki sevdasından. Çok güzel temizledin ekranı. Devam. Lan nasıl bu kadar karışık atabiliyorsun o kadar temizlikten sonra ya?
Glorious. To the stars.
Dostlarım kenarda beş çarpan yatıyor. yedi spin'e girdik son. Lan ne indireceksin aşağı? Güzel bir şey indir artık. Artık güzel bir şey indir. yüz çarpanı koysana şuraya lan. Koy lan yüz çarpanı koy lan. Klavyeyi kıracağım arkadaşlar.
To the stars.
yüz dedik üç indirdi ya. doksan yedisi nerede onun altının? Nerede onun doksan yedisi geri kalan? Abi bu kadar ümit veriyorsun bana ama yani bak güneşler de birikti. Patlar mı lan güneşler? Güneşler patlayabilir mi? Premium ister miyiz bir tane dostlar? İsteriz bence, yakışır bu ekrana. Oh be canımın içi ya, canımın içi. Onu sekizle çarpacak dostlar, hala kombalıyor. Gayet güzelsin. Hiç bozma ama bir çarpan indir aşağıdan. Hadi bir çarpan indir. Hadi bir çarpan indir yükseklerden yavrum. Artık akşamdan beri ağlattın beni.
Stardust magic.
Güldür artık. Çok güzel oyuna soktu arkadaşlar.
Glorious.
Hem de beş çarpan daha verdi. Hem tekrar beş spin verdi hem oyuna soktu. Ya sen canımsın ya. Dostlarım sözümü tutuyorum. Hepinizin huzurunda. Prensesimizden özür diliyorum arkadaşlar <laughs> bütün hakaretlerim için. Kasamızı iki katına çıkardık dostlarım. Oh be. Abi beş spin de aldık.
Celestial bliss.
Hala on spin var. yirmi çarpanı ah be kaçırdım. Bir dakika sakinleşeyim arkadaşlar. Artık o kadar ağlamaktan sonra yani yüzümüze güldü ya. Tamam Tezcan çok üzdün dedi herhalde. Bir su içeceğim dostlar bir dakika. Evet. Herhalde son dakika yüzümüze güldü. beş K'nın üzerine çıktık dostlar. Çok güzel ama çarpansız sakın kaçırma oraları. Bak çok güzel arka arka komboladın lan.
Star power.
O güneşler nasıl gitmedi oradan bebeğim benim ya. O güneşleri nasıl götürmedin oradan yavrum ya.
Celestial bliss.
Güzel dokuz orada, on orada, on dokuz çarpan.
Divine.
Çok güzel. Hala dört spinimiz var. Kenarda da on dokuz çarpan var dostlarım. Bunlar hep sizin şansınız. Bunlar hep sizin uğrunuz dostlar.
Celestial bliss.
Çok güzelsin ve beş çarpan daha koydu. Ulan şuralarda o yüz çarpanı koysaydım benim hala aklım yüz çarpanı <laughs> dostlar.
Glorious. To the stars.
Ay kendime güldüm bir an.
Star kiss.
Ay, hadi bakalım. Gider ayak bir, bir kombolar mısın daha çarpanla?
So bright.
Kombola.
Congratulations.
Oh olsun olsun dostlar. Hatta iki katına çıkarttık dostlarım kasa. Pardon üç katına çıkarttık. Özür dilerim. Çok benim de matematiğimin devri döndü arkadaşlar. üç katına çıkardık. iki bin T L başladık dostlarım. Küçük kasamızı altı bin T L'ye kadar çıkardık. Abi yeter bu kadar stres. Gerçekten bu akşam çok strese girdim. Hepiniz şahit oldunuz dostlarım. Ya bizi dibine kadar <laughs> öldürdü öldürdü. Hala da bir şeyler yapıyor bana. Arada düğmeler atıyor ya. Ne olacak da oyuna mı sokacak bizi? Ne yapacak? <laughs> Yapar mı yapar deli hatun valla. Prensesçim sana da beni izleyen tüm dostlarıma da çok teşekkür ediyorum. iki binlik kasamızı altı bin yaptın. Helal olsun sana. Dostlarım şans, uğur, kısmet her zaman şah damarınız kadar yakın olsun. Huzursuzluk sizden uzak olsun dostlarım. Hepinize Tezcan'ın Mabedi'nden iyi akşamlar arkadaşlar. Bol şanslar.